Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Afife yavaş yavaş planlar yapmaya başlayacak. Hatta Afife bu planlarına Perihan ve Eda'yı da dahil etmeye başlayacak. Dikkat ettiyseniz Afife Perihan ile konuşurken derin derin düşüncelere daldı. Aslında Afife orada düşündüğü şey ise Eda ile Orhun'u evlendirmekti. Bu yüzden de Afife bir yolunu bulup Orhun'un boşanmasını sağlayıp daha sonra ise Orhun'un Eda ile evlenmesini isteyecek. Afife bu evliliğin bozulmasına engel olmasın, Orhun ve Hira aşkı başlamadan bitmesin diyenler videoyu beğensin lütfen. Afife her ne kadar bunları planlasa da Orhun oldukça kararlı. Bu yüzden de Orhun Hira'dan boşanmayacak. Afife ise planlarına bir şekilde devam edecek. Orhun şu an Hira hakkındaki gerçekleri bilmediği için ona karşı bir şeyler hissetmiyor ama Orhun Hira hakkındaki gerçekleri öğrendikten sonra ise duyguları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. İşte o zaman Orhun'u hiç kimse Hira'dan ayıramayacak hale gelecek. Ama bu bölümler gelene kadar Orhun oldukça itici bir şekilde karşımıza çıkmaya devam edecek. Orhun ve Hira bundan sonra aynı odada kalmaya başlayacaklar. Hira bu süreçte çok çekinmeye başlayacak. Hira artık uykularından bile rahat edemeyecek tabiri caizse. Orhun dışarıda yapamadığı tüm kötülükleri o odanın içerisinde Hira'ya yapmaya başlayacak. Hira'nın artık nefes alabilecek bir yeri dahi olmayacak. Ama Hira çok sabırlı biri, bir yandan da çok sessiz. Hiçbir zaman kendini savunmuyor. Hira artık sessiz kalmasın, hakkını savunsun diyenler videoyu bir kez daha beğensin. Sizlerin de yorumlarını mutlaka bekliyorum. İyi seyirler.